Arkadaşlar selamünaleyküm. Son bir aydır Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin terörle mücadelesini ilgilendiren çok önemli adımlar atılıyor ve çok önemli gelişmeler oluyor dostlar. İçeride basınımız maalesef gelişen olayların bağlantısını biz bu konuları yayınladıktan ve gelişmeleri birbiriyle ilişkilendirip analizini yayınladıktan sonra ancak kurgulayabiliyorlar ve yayınlıyorlar. Şimdi biz gelişmelere ve açıklamalara geçeceğiz ve devletimizin nasıl stratejik bir operasyonu ustalıkla yürüttüğünü ve kimleri yola getirdiğini hep birlikte göreceğiz. Sevgili dostlar, devletimiz beka meselelerimizi ilgilendiren konularda bir toplantı Irak'ta, bir toplantı Kazakistan Astana'da ardı ardına gerçekleştirdi ve bunlar son 3 gün içerisinde oldu. Detaylara geçmeden şunu hatırlatmak istiyorum size. Güneyimizde birilerini destekleyerek, fitne tohumları ekerek bölgenin petrolünü çalan ABD, İngiltere ve Fransa gibi IŞİD'le mücadele kılıfı altında faaliyet yürüten ve özerk bir yapı, yani devlet içerisinde devletçilik hayali kuranlar çok yakında bu bölgeyi tamamen terk etmek zorunda kalabilir ve derin mevzu bunu söylemişti diyeceğiniz gelişmeler olacak kesinlikle. Sevgili dostlar, dün Kazakistan'ın Astana şehrinde Türkiye, Rusya, İran ve Suriye devletlerinin dörtlü toplantısı gerçekleştirildi. Dışişleri Bakan Yardımcıları düzeyinde gerçekleştirilen bu toplantının sonunda bir mutabakat metni yayınlandı basın mensupları için. Türkiye'yi ilgilendiren iki mesele bu açıklama metninde yer aldı bakın. Birincisi mültecilerin geri dönüşü konusu, ikincisi ise terör örgütleriyle ilgili kısmıydı. Normalde 20 maddelik uzun bir açıklama metni yayınlandı ancak bizi yakından ilgilendiren kısmı ise sadece iki mesele. Öncelikle metnin neredeyse 10 maddesinde mültecilerin geri dönüşleri için bu dört devlet mutabık kalmış durumda, bunu belirtelim. Ancak asıl meselenin özü metindeki 6. maddede geçen açıklama. Şimdi bu açıklamayı aynen aktarıyorum size bakın. Diyor ki, terörle mücadele bahanesiyle öz yönetim girişimleri de dahil olmak üzere sahada yeni özerk yönetimler yaratmaya yönelik tüm girişimler reddedilmiştir. Suriye'nin birliğini baltalamayı ve sınır ötesi saldırılar ve Fırat'ın batısından sızma da dahil olmak üzere komşu ülkelerin güvenliğini, burada Türkiye'yi kastediyorlar dostlar, tehdit etmeyi amaçlayan ayrılıkçı girişimlerle mücadele etmeyi bir kez daha teyit ediyoruz. Suriye'nin kuzeydoğusundaki gayrimeşru ayrılıkçı öz yönetim girişimlerini destekleyen ülkelerin eylemlerini de kınıyoruz açıklaması yapıldı bu maddede. Şimdi bu birinci toplantı ve bizi ilgilendiren kısmı burası.
Bu maddeyi size neden açıkladım bakın. Çünkü bildiğiniz gibi terör örgütü PKK Kandil kampını Suriye'ye taşıma hesapları yapıyor biliyorsunuz bu aralar. Çünkü devletimiz Irak'a bu petrol akışını mahkemeye taşıma olayından sonra mahkeme Türkiye'ye ceza kesince devletimiz ceza öyle kesilmez böyle kesilir gösteriyor şu anda Irak'a. Nasılına tabii ki geleceğiz bakın. Astana'da ortaya çıkan mutabakat metninden şunu anlayabiliriz. PKK ve uzantıları Türkiye'nin Irak'ı köşeye sıkıştırdığı bir dönemde Suriye'de de hayat bulamayacak demektir bu. Özellikle ABD ile beraber zamanında Suriye'ye terör örgütüyle iş tutan Rusya'nın son yıllarda yaşanan olaylarla artık Türkiye'ye enerji ve gıda satışında muhtaç hale gelmesinden sonra işin rengi artık Türkiye lehine değişmiş durumda. Salih Müslim denilen terörist başının ağlamalarından ve kimse Türkiye'ye ses çıkarmıyor feryatlarından bunu anlayabiliriz. Irak'ta geçtiğimiz günlerde bir Türkiye-Irak toplantısı gerçekleştirildi bakın. Bildiğiniz gibi Irak Merkezi Hükümeti Paris'teki Uluslararası Ticaret Mahkemesi'ne şikayet etmiş ve mahkemeyi kazanmış. Sonrasında da Türkiye'ye 1,5 milyar dolar ceza kesilmişti. Ancak Irak 2014 ve 2018 yıllarını kapsayan bu petrol akışını dava nedeniyle Türkiye'den 33 milyar dolar talep etti bakın sevgili dostlar. Ve Türkiye'de tankerlere ve depolara yüklenen petrolünün kontrolünü kendisi denetlemek istemişti. Türkiye resti çekti ve Irak'tan gelen petrole vanayı tamamen kapattı bugünlerde. Süreç böyleydi. Şimdi sonrasına bakalım. Irak-Türkiye arasındaki Bağdat'taki toplantıdan bir karar çıkmayınca Türkiye vanayı açmama ve petrol akışını durdurmaya devam etme kararı aldı. Şu anda Irak'ın petrol ihracatının neredeyse %42'si durmuş durumda. Ancak Türkiye burada bir taşla birkaç kuş vurma planları yapıyor sevgili dostlar. Birincisi Irak'ı yola getirerek petrolü istediği şartlarda Türkiye'ye çekecek Türkiye. Geliri petrol gelirine bağlı olan Irak para musluğu kesilince buna mecbur kalacak kesinlikle. İkincisi şu anda Suudilerle ve Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkileri rayına oturtan Türkiye, Basra Körfezi'nden ve yine Irak üzerinden bu iki ülkenin petrolünü gemiye oranla daha hızlı bir şekilde demiryolu ve karayolu ile Türkiye'ye taşıma planı yapıyor. Bunun için de tabii ki gerekli olan terör meselesinin halledilmesi ve Irak yönetiminin gardının düşürülmesi gerekiyor. Üçüncüsü ise bu vesileyle bölgeden terör örgütü PKK'yı tamamen söküp atmak istiyor Türkiye. Toplantıda bu Irak yönetimine hatırlatılmış ve vanayı açarız ama şartlarımız budur denilmiş olacak ki bugün Irak'tan konuya dair bir açıklama yapıldı. Hem de hangi kaynaktan bakın.
Irak Terörle Mücadele Servisi Başkanı Es-Sadi bugün yaptığı açıklamada Irak Başbakanı'nın talimat vermesi halinde diğer terör örgütleri gibi PKK'ya da operasyon düzenleyebileceklerini açıkladı dostlar. Ve zaten Erbil'den 40 teröristi teslim aldık. Ayrıca Kerkük ve Süleymaniye'de de bölgesel yönetim ile de koordinasyon içerisinde çalışıyoruz dedi Es-Sadi. Şimdi normal olarak şunu düşünebiliriz. Irak 50 yıldır bunu söylüyor ama yöneticileri maşa. Asla PKK'ya karşı kılını kıpırdatmaz diye düşünebilirsiniz dostlar. Bu zamana kadar böyle olduğu için bu düşünceniz gayet normal. Ancak tek bir cevabımız olur buna. Nedir o? Artık biz sizin gibi ABD'nin ya da Avrupa'nın söylemleriyle iş yapmıyoruz. Siz bilirsiniz, istediğimiz olmazsa petrol satmakta yok. Bu kadar net sevgili dostlar, bunu söylüyoruz artık. Eski MİT Müsteşarı Hakan Fidan Dışişleri Bakanlığı koltuğuna oturduğunda Türkiye iç siyasetinde memnuniyetle karşılanıp dış basında çok ses getirmesi ve bizden fazla bu atamayı Batı'nın konuşmasının sebebi işte bu yaşanacak olan olaylardır. Bakın, Türkiye'nin artık geri geldiğini belli eden bir konu daha var. Bu konu gerçi Yunanistan'ı rahatsız etse de bu artık birilerinin Türkiye gerçeğine alışması gerektiğinin işareti. Türkiye'nin Kosova'ya, Balkanlara zaten var olan birliklerine şimdiden 500 komando daha takviye yapması ve yakında ABD'nin komutasındaki Kosova NATO misyonunun başına geçecek olması Türkiye'nin Balkanları, ata yadigarı toprakları asla terk etmeyeceğimizin işaretleridir bunlar. Yunan medyası bu konu için şöyle bir başlık atmış bakın. Türk komandosu Balkanlarda ve Kosova'da ne yapıyor? Başlığını atmışlar. Avrupa'nın ve senin güvenliğinin aslında kimin ellerinde olduğunu yakında sen de çok iyi anlayacaksın Yunanistan diyoruz. Bu Irak meselesi, petrol boru hattı meselesi böyle küçük bir hesap değil sevgili dostlar. Suudiler petrol olmazsa ne yaparız diyerek şu an yarım trilyon doları başka işlere yatırıma bağladılar bile. Irak gibi Türkiye üzerinden karnını doyuran, suyunu bizden alan bir ülkenin bize kafa tutmaya ne hakkı ne de haddi vardır bakın. Eskiden bu maşa devletlerinin taktiği neydi sevgili dostlar? ABD güçlü, nasıl olsa biz baş edemeyiz. O halde ABD'nin içimizde kurduğu terör örgütlerine ses çıkarmayalım. O terör örgütleri de bize dokunmasın ama onların sayesinde ABD'nin ve Avrupa'nın Türkiye'ye boyun eğdirmesi bizim de işimize yarar. Bu sayede bizim ticaretimizde bize zorluk çıkaramazlar diyerek ve Batı'ya boyun eğerek yıllarca teröre göz yumdular. Doğru mu? Doğru. Şimdi Türkiye güçlendikçe birilerinin ağlamaya hakkı var mı peki? Tabii ki hayır. Bakın hassas bir noktayı daha ifade ederek videomu bitireceğim dostlar. Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan bildiğiniz gibi Londra'da görüşmelerde bulunmuştu. Burada ABD ile ilgili yaptığı açıklamada her konuda anlaşamıyor olabiliriz. Ancak uzun süreli müttefikliğimiz bizi birlikte çalışmaya mecbur etmeye devam ediyor dedi Hakan Fidan. Bunun anlamı Türkiye'nin şu anda Irak'ta ve Suriye'de yaptıklarıyla bağlantılıdır. Ve ABD'nin şu anda yanıldığı nokta şudur dostlar.
ABD bölgede özellikle Suriye'de rakibi olan her zaman Rusya'yı gördü. Yanı başımızda bir terör devletinin temellerini atmak isterken kuzeyden gelecek olan tehlike olarak sürekli Türkiye'yi değil Rusya'yı gördü. Ancak geçtiğimiz gün Beyaz Saray Sözcüsü Kirby yaptığı açıklamada Türkiye'nin Suriye'de kimlerle ne yaptığımızı anlaması gerekiyor açıklaması yaptı. Bunun anlamı şu sevgili dostlar. Önümüzden çekilin diyor kısaca ABD. Ancak onların Türkiye'yi değil Rusya'yı rakip gördüğü zamanlardaki Türkiye yok artık karşılarında. İşin özeti şudur sevgili dostlar. Biz Suriye ile tekrar anlaştığımızda, Irak ordusunu da bizimle birlikte PKK'nın üzerine saldığımızda bölgede çil yavrusu gibi dağılan bu ABD'nin beslemelerini bölgeye kurtarmaya gelen ABD bölgede kiminle karşılaşacağını artık çok iyi hesap edip düşünmeli ve buna göre hareket etmelidir ve selam diyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyorsanız kanalımıza destek olmak için videolarımızı beğenebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir deli mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.